Merhaba arkadaşlar, benim Küçük Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iftara tantuni yapmak istiyorum. Hemen malzemelerimi vereyim. Tavuk göğsü, daha çabuk piştiği için ama evinizde tavuk varsa tavuk göğsü almanıza da gerek yok. Tavuk göğsü, tatlı pul biber, yarım soğanım var, maydanozum var, iki üç kaşık sumak, tuz ve bir domatesim var. İlk önce hemen ne yapıyorum? Tavuğumu haşlamak için su koydum tencereme. O su kaynarken hemen ince ince tavuk göğsünü doğrayacağız. Uzun ince ince de doğrayabilirsiniz, küp küp de doğrayabilirsiniz. Ben şöyle küçük küçük küp küp doğrayacağım. Bu tantuniyi haşlamadan da yapanlar varmış. Bilmiyorum hangisi daha iyi oluyor haşlamadan. Denemek lazım. İftara az bir vakit var. Bir tavuk tantuni, bir de ayran. Neymiş gerisi yalan. Şöyle küçük küçük. Siz neler yapıyorsunuz bakalım? Yorumlara siz de yazın. Ne yaptınız, ne yapacaksınız? Ramazan'da en çok ne tüketiyorsunuz? Çay türü mü, yemek türü mü, tatlı türü mü? Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı. Hepinizi bekliyorum. Bu arada lavaş yapmadım. Ekmekle yapacağım bu sefer. İlerleyen günlerde lavaş yapacağız evde sizlerle birlikte. Çocuklar yine kavga ediyor, duyuyorsunuz. En güzel dönemler değil mi onlar içinde? Şu anda farkında değiller. Hep büyüme bir telaşı var onlarda ama büyüdüklerinde onlar da anlayacak. Biz de çocukken hep kavga ederdik. Şimdi düşünüyorum. Ne kadar güzel günlermiş. Benim için bu yeterli çünkü kalabalık değilim. Evet arkadaşlar, suyum kaynadı. Bu arada doğradığım tavuklarımı da yıkadım, butlarımı. Şimdi yavaşça suyumun içine alıyorum. Ve karıştıralım ki birbirine yapışmasın. Altını açayım şöyle. Evet. Şimdi onları haşlayacağız.
Çok çabuk pişer. O pişerken biz hemen ne yapıyoruz? Şöyle geçelim. Hemen kesme tahtamı alayım. Yanına yıkamış olduğum maydanozlarımı alacağım. Saklanatayım. İnce ince maydanozlarımızı doğruyoruz. Bunlar için ölçü vermedim şu kadar olacak diye. Çünkü dediğim gibi her videoda söylüyorum. Çocuklarım her şeyi pek yemiyorlar. Ben çok yapıp ziyan etmek istemiyorum. Az yapıyorum. O yüzden siz ailenize göre ve her şeyi arttırabilirsiniz. Ve hemen yarım soğan kullandım. Siz bunu da arttırabilirsiniz. Benim şu an yaptığım yaklaşık ekmek arasında yapacağımıza göre yaklaşık dört kişilik falan. Yalnız çocukların bu karışımdan yemeyeceğini bildiğim için bunu kendime göre yapıyorum. Evet, bunu hemen bir tane kap hazırlayayım. Maydanoz ve soğanı. Üzerine sumak atıyorum. Ne kadar atıyorum? Tutamla atacağım. Bir, iki tutam işte. İki tutam sumak attım. Rabbim o kadar güzel nimetler veriyor ki. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Tavuğum taşıyor. Bunu ağzını açtım. Bunu güzelce karıştırdım. Tuz atmayacağım. Çünkü ekmeğin arasına koyarken atacağım. Bakın ne kadar müthiş, ne kadar güzel bir lezzet. O kadar güzel nimetler var ki biz her gün şükretsek az. Hemen şuraları toparlıyorum. Artık tantuni yemek için dışarıya çıkmayın. Evinizde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen tavuklarıma bakıyorum. Alacağım onu. Onu almadan önce domatesini de doğramak istiyorum. Yani ekmeğin arasında böyle yarım yarım da kesip koyabilirsiniz. Fakat ben e, yarım yarım kesmeyeceğim. Böyle bunu da küçük küçük doğrayacağım. Bu sizin arzunuza kalmış.
Bir sonraki videomda ne paylaşmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Mümkünse eğer, yapabildiğim bir şeyse, evimde olan bir şeyse yapmaya çalışırım. Evet, domatesim de hazır. Lavaşlarsa eğer bunu süzgece koyun. Suyu lavaşa geçmesin, parçalanır. Ama ben lavaş yapmayacağım. Ekmekle yapacağım için suyu geçsin, hiç sorun değil. Bunları bu şekilde bekletmek istiyorum. Hemen tavuklarım yeterince pişmişler. Zaten çok küçük doğradık. Hemen göstereyim size. Bakar mısınız? Zaten küçük doğradık. Hemen parçalanıyor. Yeterince pişmişler. Hemen bunları alacağım. Normal süzgeçten de geçirebilirsiniz. Altını kapatayım. Bunu da aldık. Tamam, daha kalmadı. Gördüğünüz gibi tavuklarım hazır. Hemen bunu buradan alayım. Bunu tabii ki kullanacağım. Tavuk suyu sonuçta. Bundan da güzel bir çorba yapabilirim. Ramazan'da yani çorbasız pek olmuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir tane tavaya. Aslında yakın şu tarafı, şu tarafa yapayım. Şöyle size de göstereyim. Hemen tavama zeytinyağı, sıvı yağ ne isterseniz, ben hem zeytinyağı hem sıvı yağ kullanacağım. Yeterli. Şimdi kızmasını bekleyeceğim. Ya aslında o kadar basit ki bu zamana kadar neden yapmamışım, neden denememişim diyeceksiniz. Ben hemen bu sırada ekmeklerimi hazırlayayım. Yağım kızmaya başladı. Yine aynı kevgiri kullanayım. Tavuklarımı içine atıyorum. Tavuklarımla birlikte hemen tatlı e, toz biberimi de atmak istiyorum. Pişerken aromasını birbirine versin istiyorum. Üzerine tuz göz kararı. Ben bu arada çok tuzlu yerim.
Ve birazcık pişireceğiz. Zaten haşlamıştık. Birazcık böyle aroması birbirine sarsın istiyorum. Arkadaşlar varsa evde birazcık karabiber atabilirsiniz. Benim karabiberim toz olarak yok. İki tane tane biber atacağım. Birazcık pişiriyorum. Güzelce aromasını birbirine yedirdiğini düşünüyorum. Hemen ne yapıyoruz? Ekmeğimi şöyle alayım. Şöyle göstermek istiyorum şöyle. Ekmeğim, bir tane tekli bir tane çift ekmeğim var. Ve ben şundan başlamak istiyorum. Tekli olsa güzel olacaktı ama ben bunu planlamadan başladım. Şu şekilde ekmeğimizi kestik. Ne yapıyoruz? Yağsına. Bakar mısınız? Biraz yağsından alıyoruz. Evet. Yağsına bandırdım. Hemen ne yapıyorum? O yaptığım maydanozlu, sumaklı, soğanlı karışımdan bol bir şekilde koyuyorum. Üzerine şöyle domates. Bu arada ocağımı kapatayım tabii ki. Unuttuk. Şöyle bol domatesli, bol soğanlı. Ve üzerine tantunimizden. Şu lezzete bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyorlar. Evet arkadaşlar. En son üzerine de tuz ekliyorum. Çünkü domatesimizde ve maydanozda tuz yok. Ne kadar isterseniz, ben bol bol attım tabii ki. Bu şekilde. Evet, bunu kendim için yaptım. Soğanlı falan. Şimdi çocuklarıma sade yapacağım. Yani soğan sevmiyor, maydanoz sevmiyor diye düşünmeyin. Herkes sevdiğini yiyebilir, değil mi? Neydi? Hayat sevince güzel. Şimdi aynı şekilde alıyorum. Şöyle alayım. Buna bandırıyoruz. Size de göstermek istiyorum şöyle. Bu şekilde. Onları hemen sıcakken vereceğim. Ben de artık iftarda tost makinesinde ısıtıp yemeyi düşünüyorum.
Benimkiler bunu ketçapsız asla yemezler. Böyle tavuk türü şeyleri ketçapla seviyorlar. Tabii ben de bol ketçap, bol tuz, bol acı. Evet. Bakın. Bu şekilde. Evet. Tost makinesinde ısıtmaya karar verdim. Daha ince bir şekilde. Dökmeden yesinler diye şöyle hemen göstereyim. Yanına da tuzlu bir ayran yapın. Evet arkadaşlar, tost makinesinde de ısıttım. Çocuklarımın tantunisi sade bir şekilde, içine ketçaplı. Ve bu da benim. İftarı bekleyeceğim. Çok lezzetli görünüyor. Siz de denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.